Dizimde yatıp da yüzüne bakmak, aman aman, yüzüne bakmak. Dizimde yatıp da yüzüne bakmak, aman aman, yüzüne bakmak. Ay aman aman, yanıma kıyma bu yazık canıma.
Bir kara kaşın, bir kara gözün, değer dünya malına. Bir kara kaşın, bir kara gözün, değer dünya malına.
Bir kara kaşın, bir kara gözün değer dünya malına. Bak şimdi arkadaşlar, şöyle bir durum var. Sen yeni okuyacak olanlar, ses tiz geliyorsa onun pesini bulmak zorundasınız.
Aşağıya.
Bak demin ben size örnek verdim.
Aşağı in.
Bana tiz geliyor, oradan bozacağım şarkıyı. Hemen onun sesine geçtim. Bir alt sesine, tekrar tizine geçiyorum. Tabii bunu ayarlamanız zor. İşte bunu yaparsanız bu, aa okudum, bu olmaz bana, kes onu. Olmaz.
Sanatçı mı nereden?
Aman.
Sanatçı değilim dayı. Ses tonu. Benim gözüme sanatçısın Hasan.
Hocam.
Abi ben
Şimdi sana Bora, hangi sesten veriyorsun buna?
Çıkıyorum.
Heh.
Ya çıkıyorum.
O parça hangi sesten çalıyor bu?
Herkes çıkıyor. Arkada çıkıyor.
Sol mü?
Çıkıyor.
La mı okuyor? Yazımı kız. Çıkamazsın sen. Bu, budur.